Aile planlaması... Ha, okuyun! Okuyun da insanlık öğrenin biraz! İnsan değil, erkeğiz biz çok şükür! Ulan ne okuyorsunuz? Üniversiteye mi gireceksiniz? Bir bakın! Ne ulan bunlar? Kaput! Abooo! Bu ne ki? Bizim herif dünyada istemez bunu! Topunun erkekliği dökülür! Aa, aa! Ağzından yel alsın amla. Öyle, sen yeni evlisin. Sonunda beş on çocuk yaparsan seni de görürüz. Hıhıhı! <laughs> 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 eee, bunun siftahı benden oldu! <laughs> <laughs>

olmayacağı belliydi yabacığım. Şeytana uydu. <laughs> Yetmedi mi şu kadın kadıncağızların elinizden çektiği ha? <laughs> Adam olmaya hiç mi niyetiniz yok? Onca dil döktüm daha dün. Bir kulağınızdan girip ötekinden çıktı zahir. İnsaf nedir? Merhamet, sevgi nedir bilen? Tek Allah'ın kulu kalmadı mı vaktasıca köyde? Ne uğraşırsa kız el alemin döşeyle, uçkuruyla? He? Kimsenin uçkuruyla uğraştığım yok benim! Benim de dediğin... Bu... Allah'ın beline verdiği kudreti... ...Öyle kılıfla bilmem neyle... Helal avradından esirgeyenin erliği erkekliği bir kurur ki... ...Molla harem ağasından beter olur. Allah cümlemizi korusun. Böyle diyerek mi kandırdı sizi? Şehir yerinde yalan yanlış belledikleri burada sökmez. <gülüyor> <gülüyor> Tarılar doğurma soy süpüremezse... ...Tarlada, bağda, bahçede kim çalışacak ulan? İyi! <laughs> Kadınlarınızın belini bükmekten muradınız... ...Ağanızın tarlasına ırgat yetiştirmekmiş demek. Allah cezanızı versin! <Gülüyor> <Gülüyor> Olacağı buydu demedin mi? Ne o? Yevmiyenden üç kuruş kesildi diye yelkenleri suya indirdin galiba! Ha, dilinde pek keskin! Sana göre eksik eteğin boynu bükük olmalı değil mi? <laughs> Ağzı var, dili yok! Değil, değil ama dünyayı değiştirmek bize mi kaldı bacım? Hıh! Yahu! Böyle gelmiş, böyle gider! Hiç de böyle gitmez! Lafla, konuşmayla hizaya gelmiyorlar madem... ...Siz de bütün bütüne kestirip atın! Girmeyin koyunlarına! Aa! Ana! Esra mı diyorsun kız? Canıma minnet ama! Ay, tövbe! Zorla yapar Kardeşim, kardeler, kardeş! Ne döver ki! Allah. Aman Allah saklasın! Bana el kaldıranın kafasını koparırım Halim Allah! Sendeki güç kuvvet bizde de olsa! Ya! Benim herif senin gücün Osman'ına benzemez! Hiç biri! İnsanlıktan nasibini alamamış hiçbiri! Teke tek güç mü yetiştirilir erkek kısmına? bütün

Çıkkınaklar yüzünden kuduracağım onu! <laughs> <laughs> Ulan adamı dinden imandan edersiniz be namussuzlar! Yahu sabaha kadar çıngırak çalmak da neyin nesi? He? Vallahi biz de akıl erdiremedik ağam. Yeminle. Yeminle. <gülüyor> <gülüyor> ee, senin çındırağını niye duymadık Naciye? i̇pimi koptu ne? <laughs> Demek koca köyde helalini uçkur çözebilen bir ilgin çıkmadı dün gece ha? Bir ben sayenizde ağam! Onun nikahı taze! Bizim avratların iştahı biz bütün geçmiş ki ağam! Ula karı kızına iştah ne lazım? <laughs> sizin erkeklerinize! Hep o Elif'in akılları bunlar! Bizim karıları da azdı! Azgının başı o kahbenin kendisi! Biri iman tahtasına basmadıkça çatır çatır! Aa! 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 sen başımızdayken kimin ne ağam? Estağfurullah! <laughs> Estağfurullah! Nasıl? Geldiği gibi gider miymiş? Ee, helal olsun, ne diyeyim? müsaade et. Bırak! Sen beni yanlış anladın büsbütün! Doğrusunu anlat öyleyse! Şimdi herkes anladı mı? Tamam mı? Ben bir el ateş edeceğim. Sonra hep birden cümleden Allah Allah olduğu kadar. <laughs> yani biriniz geri kalırsa vay bu köyün haline ha. Kimimiz takatten düşeli nice oldu. Canım sedik zoruyla medik zoruyla işte olduğu kadar. <laughs> ee, ya vermeyen olursa? Oğlum bas sopayı indir tumanı. Tamam <laughs> <laughs> <ha, ha>, <laughs>